Konuğumuz Mega Proje Yönetim Kurulu Başkanı Derya Filiz Dalga. Hoş geldiniz Derya Hanım.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasıl keyfiniz, iyi misiniz?
Gayet keyifliyiz, gayet iyi. Teşekkür ederim.
Yılı iyi geçirdiğinizi düşünüyor musunuz? İnsani bakımdan, kişisel bakımdan ve tabii ki şirket açısından nasıl geçirdiğinizi düşünüyorsunuz? Yani birkaç cümleyle yılı geç- nasıl geçirdiğinizi anlatmanızı istiyorum.
Tabii. E, iki bin yirmi dört gayrimenkul sektörü açısından açıkçası, e, çok iyi bir yıl değildi, yıl hareketli değildi.
Doğru.
Mega proje açısından baktığımızda ise bizim şirketimiz özelinde sektör ortalamasının üstünde bir durum söz konusuydu. Bu bağlamda bizim lokalimizde, kendi şirketimiz özelinde keyifli, verimli, güzel projelere imza attığımız, hedeflediğimiz satış başarılarını elde ettiğimiz, e, verimli bir yıl olduğunu söyleyebilirim kendi ölçeğimiz içerisinde.
Peki, biraz kendinizi tanıtmanızı rica ediyorum.
Tabii ki. Eee, ben, eee, iki sektörü bir arada interdisipliner olarak yürüten bir, eee, şirketin kurucusuyum. Eee, birinci, eee, mesleğimiz reklamcılık.
Evet.
Eee, Ankara'da önemli bir reklam, eee, şirketimiz var ve çalışmalarının büyük bir kısmını uzmanlık alanı olarak da, eee, gayrimenkul geliştiricileri, konut geliştiricilerine hizmet eden, yıllardır, yirmi yıldır bu konuda, eee, çok detaylı çalışmalar yürüten bir, eee, şirket. Eee, diğer, diğer şirketimiz ise gayrimenkul projelerine, yani müteahhitlere satış konusunda hizmet veren proje pazarlama ofisimiz. İki, e, işi bir arada, yani aslında birbirini destekleyen iki ana unsuru bir arada yürütmenin getirmiş olduğu konforla da açıkçası biz bu marketingi üç yüz altmış derece çok kuvvetli yapabilir hale geliyoruz. Bu bağlamda da klasik emlaktan daha farklı proje pazarlamada tüm kaslarıyla çalışan bir, e, interdisipliner şirket, e, konumunda ayrışıyoruz. Bu bağlamda da müteahhitlerimize üretmek, yani meta değerini oluşturmak, müteahhitlerden marka değerini oluşturmak ve pazarlamak da mega projeden, e, bir araya geliyor ve böyle bir, e, stratejik ve çok önemli bir işbirliği gerçekleştiriyoruz.
Evet.
Bu stratejik işbirliği de açıkçası elde ettiğimiz başarılarla da tescillenmiş ki sektörün ihtiyacı olan bir, e, hizmet, e, diyebilirim.
Demek ki siz aslında konut ve gayrimenkul sektörüne bir can katıyorsunuz. Yani ona bir canlılık kazandırıyorsunuz. Çünkü konut, gayrimenkul dediğiniz işte bir yerde bir arsa, o arsanın üzerine yapılan herhangi bir yapı. Bu yapı o haliyle bir şey ifade etmez. Bu yapının pazarlanması, tanıtılması, reklamının yapılması ve hedef kitleye yönelik olarak talepler çerçevesinde şekillendirilmesi lazım. Siz sanıyorum bütün bu aşamalarda yer alıyor. Yani topraktan başlayarak aslında satışa kadar, son tüketici olan müşteriye kadar giden o halkada önemli bir yerde bulunuyorsunuz. Nasıl yürütüyorsunuz? Süreci nasıl yürütüyorsunuz sizin açınızdan?
Kesinlikle. Öncelikle aslında iş, e, arsa geliştirmekten başlıyor. Çünkü, e, hedef kit-, hedef kitleye uygun bir arsa öncelikle geliştirilemediyse E, projelendirilemiyor ve satış aşamasına gelemiyor.
Arsa geliştirmede de varsınız. Evet.
Dolayısıyla müteahhitimizin e, gözüne kestirdiği bir arsa varsa biz buraya nasıl temada bir proje üretirsek satış kanalında başarılı oluruzun ön fikri aşamasından itibaren konuya giriyoruz. Çünkü doğru arsaya, hedef kitle uygun doğru proje geliştirilemediyse ve bunun doğru finansman yani ödeme modelleri ortaya koyulamadıysa, bu hesaplar işin başında doğru analiz edilip yapılamadıysa, işin sonunda yani artık satışa açtık dediğimizde hedef kitleye uygun bir dizayn olamıyor. Örnek daire yanlış, e, daire modelleri yanlış, fiyat yanlış ya da erişilebilir bir e, finansman modeli üretilememiş.
Tabii.
O yanlışları daha sonra sadece reklam yaparak ya da satış danışmanlarının bireysel yetenekleriyle çözebilmek mümkün değil. Eskiden belli şeyler yanlış da yapılsa, konuta talep vardı, finansman biraz daha kolaydı.
Tabii.
Sektör o yanlışları çok üstüne düşmeden geçiştirebiliyordu. Ama şu an ekonomik e, konjektür gereği e, zaten krediye erişim zor, nakit akışında sıkıntı var, sıkı bir para politikası var. Bu bağlamda yapılmış yanlışlar e, müteahhitlere e, büyük ve acı reçeteler olarak dönebiliyor.
Tabii.
Bu reçetelerin ağırlığı ortaya çıktıkça bu işi artık daha doğru, daha profesyonel e, ve daha sistemli yapma ihtiyacı doğuyor. Dolayısıyla aslında çözümler ihtiyaçlardan çıkar.
Tabii.
E, bu sıkıntılı e, ekonomik konjektür bu işin daha önemsenerek yapılması ve daha profesyoneller zinciriyle daha bütüncül bir yaklaşımla bakılması e, gerektiğini ortaya çıkardı. Önceden bir müteahhit doğru arsayı bulmak, demiri betonu daha uygun fiyata alabilmek ve inşaatı basıp geçip kendi hiperlandıyla işi götürülebilir durumdaydı. Bu işe çok fazla kafa yorması belki gerekmiyordu.
Ama şimdi oyun planı değişti, değil mi?
Oyun değişti. Bugün e, pazarlamayı, marketingi işin başına koyarak karar vermek ve işin her aşamasını aslında o marketingin gerekliliklerine göre yapıyor olmak e, projeleri e, bu dönemde daha satılır, daha doğru fiyata satılır, daha hızlı kıymetlenir hale getiriyor. Bu bağlamda da oyunu, kurguyu e, yeni konjektüre göre yeniden yorumlamak ve burada hızlı aksiyon alan, doğru konumlanan da zaten kısa vadede e, başarı elde edebilir hale gelebiliyor.
Evet. Şimdi yayından önce biraz konuşma şansımız oldu bir beş dakikada olsa. Oradan edindiğim önemli bir izlenim var. Çok güzel bir şey söylediniz. Dediniz ki Ankara'da pazar fena değil, yani canlı. Ankara'da konut piyasası canlı. Şimdi İstanbul'da neredeyse, yani abartmış olmayayım ama yaprak kımıldamıyor. Zaten Antalya'da, İzmir'de, şurada burada hemen hemen herkes projeleri sonlandırmış durumda. Mevcut projeleri satıp elden çıkarmak, sonra yerine yeni projeler içinde faizlerin düşmesini bekliyorlar. Ankara'daki hareketlilik ne, nerede, neden ve neden e, nereden kaynaklanıyor daha çok?
İki üç tane faktör olduğunu düşünüyorum. Bir tanesi e, maalesef depremle birlikte e, Ankara'ya bir e, göç aldık ve en çok göç alan e, mega şehir Ankara oldu.
Evet, güvenli bir bölge oldu tabii.
Çünkü deprem riski en az olan mega şehir Ankara olarak görülüyor.
Tabii.
Bir de e, daha çok bürokratların, memurların yoğunluklu olduğu bir şehir e, ve bürokratların, memurların da düzenli gelirleri olabiliyor.
Tabii.
Dolayısıyla da e, belli yatırımlara e, düzenli gelebilme ya da belli e, ödemeleri düzenli yapabilme e, potansiyelleri var.
Evet, ayağını yorganına göre uzatarak ödeme yapabiliyor.
Üçüncüsü de e, bahsettiğimiz Antalya'daki, İstanbul'daki ya da Mersin'deki konut e, fiyatlarını domine eden aslında yabancılar. Ee, Ankara'da öyle değildi.
Bravo.
Şimdi yabancılara satış e, bu yıllarda düştüğü için e, o bölgede bir daralma söz konusu oldu.
İstanbul'da tabii düşüş başladı.
Ama Ankara'da başından beri zaten pastada yabancıya satış bir yer işgal etmediği için hatırı sayılır.
Doğru. Doğru.
Dolayısıyla azalması sektörde bir e, e, ibareyi değiştirir, etkiler bir pozisyon yaratmadı. E, depremden dolayı alınan da göç hem kiralıkta ciddi bir talep arttı, hem de satışta kiralık fiyatların artması aslında gayrimenkul sektöründe satış fiyatlarını da etkiliyor. Çünkü gayrimenkul yatırım süre, süresinin kısaltıyor yüksek fiyatlı kiralamalar.
Tabii. Elbette.
Bu bağlamda da yatırımcıların da tekrar gözünü aslında e, gayrimenkul satın almayı e, bir yatırım enstrümanı olarak da değerlendirmek konusunda e, cazip hale getirdi diyebiliriz.
Peki nerelerde daha çok mesela İncek dediniz. İncek şu anda Ankara'nın çok böyle prestijli bir bölgesi. Mesela bir zamanlar işte Çankaya'da ama Çankaya'da tabii artık konut yapılacak alan da kalmadı. Bir de Çankaya'nın imarı tamamlanmış durumda. Bu durumda işte öbür tarafa doğru kayıyor. İncek bölgesi nasıl bir proje bölgesi haline geldi?
E, İncek ve Beytepe bölgesi Ankara'da yeni genç e, temalı konut projelerini geliştirmek için e, en tercih edilen bölgelerin başında yer alıyor.
Beytepe'de.
E, bahsettiğimiz o eski Çankaya'daki evler e, de eskidi. Orada yaşayanlar da daha genç, daha e, işte sosyal alanları olan, peyzaj olanakları olan e, yerlerde yaşamak, otopark sıkıntısı olmayan yerlerde yaşamak istiyor.
Doğru.
O zaman da şehrin daha e, genç yerlerinde e, bu tip e, projeler geliştirilebiliyor.
Doğru. Çeperlerine biraz. Evet.
Çünkü bunu yapabilecek arsalar buralarda bulunabiliyor.
Doğru.
E, dolayısıyla da İncek Ankara'da e, Gölbaşı ilçesine bağlı favori e, temalı markalı projelerin yoğunluklu olduğu ve ciddi bir hedef kitlesi olan bir bölge. Beytepe hakeza e, Çankaya'nın e, favori e, ilçelerinden e, tercih ediliyor. Bizim de buralarda projelerimiz var. E, yine Batıkent'te Çakırlar e, dediğimiz bölgede projelerimiz var. Bu bölgede daha çok beyaz yakalıların e, tercih ettiği bir lokasyon olarak dikkat çekiyor. Bir de Ankara'nın tam merkezinde kentsel yenilenme sahaları var.
Oralar nereler mesela?
Oralarda e, eski adıyla İskitler olarak tanımlayacağım.
Evet.
E, merkezi iş alanları e, projesi kapsamında o bölgede yenileniyor. Oradaki eski iş yerleri evet kaldırılıyor.
Sanayi tesisleri kaldırılıyor. Yani küçük sanayi dediğimiz. Evet.
Aynen. E, orada daha genç markalı temalı e, projeler oluşuyor. Tam şehrin merkezi olması, metro istasyonu, toplu ulaşım araçlarının ortasında, Ankara'nın ana arterlerin kesişimde olması gibi birçok artı unsurla birlikte Merkezdeki kentsel yenilenme sahaları, özellikle projeli olarak, e, şehirciliğe uygun olarak yapılmış alanlarda onların da bir hedef kitlesi var. Oralarda daha çok böyle ticariler, ofisler, bir artı bir, iki artı bir, üç artı bir, daha butik, ofis, home office kullanımına uygun alanlar yapılıyor. Oranın da ciddi bir hedef kitlesi ve potansiyeli var açıkçası.
Şimdi bundan yirmi yıl kadar önce Ankara batıya doğru gelişiyordu. Yani şey havalimanına doğru, Esenboğa'ya doğru genişliyordu. İşte bu Aydınlık Evler'den havalimanına kadar giden yol müthiş bir cazibe merkezi halindeydi. Şimdi anladığım kadarıyla aks bu tarafa doğru döndü ve burada tabii yerleşilebilir alan miktarı da fazla olduğu için bir de işte havadar orası biraz daha yüksek bildiğim kadarıyla. Gerçi Ankara'nın tamamı yüksek de ama olsun biraz daha yüksekte olmayı istiyorlar yani oksijen kesafeti bakımından.
Kesinlikle.
Zannediyorum o tarafa doğru kayıyor yani sizin bu sözünüz için.
Eskişehir yolu ve o aksı Eskişehir yönüne doğru bir cazibe alanı aksı söz konusu.
Evet, bravo. Ümitköy, Çayyolu falan. Evet.
Havalimanı tarafı maalesef Ankara'nın kanayan yarası, Ankara'daki hava uçuşlarının istenilen sıklıkta ve kalitede olmamasının etkisiyle ve Ankara'da o beklenen fuar alanı yerleşkesinin inşasının istenilen hızı tamamlanmaması dolayısıyla bir fuar turizmi alanı da oluşamadığı için ve uçuşların da istenilen e, sıklıkta, istenilen destinasyonda ve kalitede olmamasından kaynaklı orası e, beklenen e, hızı yakalayamadı.
Doğru. Olmaması.
Şehir daha çok Eskişehir yönüne doğru daha prestijli alanlar şeklinde büyüdü. Daha doğrusu daha prestijli projeler Eskişehir yolu aksına daha çok e, şu an oluşturuluyor diyebilirim.
Fiyatlar nasıl? Yani mesela sizin imza attığınız projelerden bahsediyorum. Nerelerde ne gibi fiyatlar var? Yani metrekare olarak da söyleyebilirsiniz.
Evet.
İşte bir artı bir şu kadar, iki artı bir bu kadar, üç artı bir bu kadar gibi.
E, metrekaresi lansman fiyatları metrekaresi altmış beş bin segmentinde başlıyor. E, böyle yüz elli iki yüz e, üretilen projenin niteliğine, lokasyonuna e, göre değişiyor diyebilirim. Bu aralıklarda şu an satışlar söz konusu. Lansman fiyatları biraz daha maliyetine yakın, yani lansmandan giren e, müşteriler bir şekilde projeye de e, ortak oluyor.
Tabii.
Yani finansmanına işin başında e, katkı verdiği için de çok daha uygun fiyatları alabiliyorlar. E, son zamanlarda ikinci el piyasasında da açıkçası e, cazibe alanları oluşabildi. E, dolayısıyla ikinci elde de hani daha uygun fiyatları son dönemde yakalama imkanları da yatırımcıların olabiliyor.
Evet. Peki iki bin yirmi beşten ne bekliyorsunuz Ankara için ve sizin yürüttüğünüz projeler kapsamında soruyorum.
E, iki bin yirmi dördün son yarısı, özellikle son çeyreği aslında gayrimenkul sektöründe olumlu sinyallerin hafif hafif hissedilmeye başladığı bir dönem oldu.
Ankara için söylüyorsunuz.
Hem Türkiye genelinde de ivme pozitife yöneldi.
Evet.
E, Faizlerdeki minik bir aşağıya doğru inme bile aslında konut talebini arttırıyor.
Bu hemen fark edildi mi yani? O iki yüz elli baz puan böyle birdenbire konut sektöründe böyle küçük çaplı bir dalgalanma yarattı mı sizce?
Minik bir heyecan ve umut yarattı.
Yarattı, evet.
Yani somut bir sonuç hemen yaratmasa bile bir umut ve hareketlilik açıkçası yarattı.
Tabii ki, evet.
E, Esasen konuta ciddi bir ihtiyaç var. E, Konut bir kere her şeyden önce temel barınma ihtiyacının karşılanması için bir kere temel ihtiyaç ve Türkiye'de bir yatırım amacı, yani ikinci bir emeklilik gibi, yani emekli maaşımın yanında bana düzenli gelir getirebilecek güvenli bir enstrüman olarak, yatırımda güvenli liman olarak da görülen bir konu.
Tabii, elbette.
Türk insanının yatırımda sevdiği bir alan. Dolayısıyla da açıkçası talep var ama talebe erişebilecek finansman kaynaklarına ulaşma sıkıntısı var.
Evet.
Bununla ilgili de faizle e, konut satışı arasında ters korelasyon var. Faiz artınca konut satışları düşüyor, E, faiz düştüğünde konut satışları artıyor.
Tabii, aynen. E o yüzden işte faizi düşürmek istiyor herkes.
E, dolayısıyla e, sektörün e, özellikle faiz e, düşüşüne ciddi anlamda bir ihtiyacı ve e, talebi olduğunu düşünüyorum. Hakeza bu şekilde de devam ederse Türkiye'nin ciddi bir e, barınma krizine doğru da e, gideceğini düşünüyoruz.
Gidebileceğini, tabii.
Çünkü her yıl altı yüz elli yedi yüz elli bin segmentinde yeni konut ihtiyacı doğuyor.
Tabii.
Son zamanlarda arz azaldığı için bu kadar konut ürete, üretilemiyor. Yani satış arttırıcı kampanya kadar arzı arttırıcı, yani müteahhiti de konut üretmeye teşvik edici e, kampanyalara da e, ihtiyaç olduğunu düşünüyorum ki e, bu temel barınma ihtiyacını, o Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisinin en alt kısmındaki temel ihtiyacın her şeyden önce karşılanabilir hale getirilmesi gerekiyor.
Evet. Tabii.
Bunun dışında da dediğim gibi o yatırımın güvenli limanı olan gayrimenkulün de cazip hale gelebilmesi, erişilebilir hale gelmesi açısından da faiz konusunda bir desteğe ihtiyacı var sektörün. Bunun dışında müteahhit firmaların konut geliştiricilerin kendi bünyesinde oluşturdukları finansman modelleri var.
Evet.
Bizim çalıştığımız müteahhitlerin birçoğu da kendi bünyesinde bankasız taksitlendirme modelleriyle e, konut almayı kolaylaştıracak modeller geliştiriyor. Bu modellerle de biz açıkçası satış yapıyoruz. Dolayısıyla en iyi konutu üretmek önemli değil. En iyi konutu alabilecek kişinin erişebileceği yolu bulmak aslında çok önemli bir e, kafa yorulması gereken konu.
Finansmanı, tabii. Doğru.
E, dolayısıyla bununla ilgili bir yöntem geliştirilebildiği takdirde çok ciddi e, satış başarısı elde edilebiliyor. Benim e, şu an e, temsil ettiğim projelerinde bu bağlamda e, cazip kampanya modelleri var. E, dolayısıyla biz de e, sektör ortalamasının üstünde bir e, taleple ve satışla karşı karşıya olduğumuzu söyleyebilirim.
Süremiz bitti ama son bir şey soracağım. Son iki dakikada. Ee, acaba yeni projelerle ilgili olarak ne söyleyebilirsiniz? Yani bugünkü yürüttüğünüz işte İncek, Beytepe gibi yerler dışında nerelerde konut projelerine imza atmayı düşünüyorsunuz?
Ben şehir merkezlerindeki, yani şu dönemde aslında konjektüre uygun proje üretmek gerektiğini düşünüyorum.
Şehir mi?
Dolayısıyla e, özellikle e, küçük metrekarelere sahip, erişilebilir, bir artı bir, iki artı bir e, tandansında daha büyük metrekareli değil, daha küçük ama erişilebilir. Erişilebilirliği ulaşım açısından da söylüyorum. Yani insanların erişebileceği, işe gidip gelebileceği, hayatını, e, ulaşım olanaklarına yakın alanlardaki kupon projelerin hızla e, satılabileceğini, hem alıcının hem satıcının bir araya gelip realize olabileceğini düşünüyorum.
Tabii. Aynı zamanda metro ve benzeri yerlere yakın.
Bu bağlamda da biz özellikle bu dönemde bu tarz projeleri geliştirmeye ve temsil etme konusunda bir strateji izlediğimizi söyleyebilirim.
Harika. Çok teşekkürler. Kalkmayın lütfen. Derya Filiz Dalga ile konuştuk. Mega Proje Yönetim Kurulu Başkanı. Şimdi çok kısa